Kızım, sana bir şey bırakmak istiyorum. Aslında iki şey. Bu, bu benim için çok değerli. Küçük ama değerli. Eğer bir gün bana bir şey olursa buna sahip çıkacağına söz ver bana. Bir şey daha var. Bir gün aşık olursan, ki olacaksın, bu şiiri hep hatırlamanı istiyorum. Adını da bu şiirden koyduğumu belki hiç söylememişimdir sana. Şenlik dağıldı, bir acı yel kaldı bahçede yalnız. O mahur beste çalar, Müjgan'la ben ağlaşırız.
Belki de günahlarını yıkayacak akıttığın damla yaşlar, ya da yağmur olup üzerine yağacak haramlar. Sil başlar, sahip olamadıklarının peşine kaç kez takıldı düşüncen. Tahminimce aklın bilinmez kişiler tarafından kiralık. Şarkılarım sen ve benim hayatımdaki sen etkisiyle ilişkili. Varlığımı tanımlamak adına yeni sıfatlar yaratabilmeliyim. Kurumuş yaralarımın kabuklarını söküp arşivinize katmakla elde ettiğiniz hazza anlam veremedim. Yo ben cahilim. Hey, beni sevmek için programlanma, devrelerini yakarım. Şu an deli misal aşığım, bir kişi hariç herkese şaşığım. Unutma kurşun her gülümsediğinde bir kalp ağlatır. Korkusuzluk sahipleri neden kemer arkasında silah taşır? Telefon çaldı, ne yazık ki iyi niyetlerimi meşgule verdim. Çığlık atan bu duvarlar tarafından nasıl rahatsız edildim.
Bu gece bu kaydı yaparken kim olduğumu biliyorum.
Bildiklerimi şarkılarımda yüksek sesle dile getirdim.
Bu bedende, bu akılda, bu kalpte her şey aynı.
Kaprislerimin tadını çıkarıp kinlerimi boğardım. Gün batımına ekilen tohumların haddi hesabı yok.
Ben Mehmet İnce.
Bir dost varsa bilmem lazım. Aşkın güven ödülünü en yakını da yeni bir ben aldım.
Geçmişimi temizlemek için tek bir yol var.
Bitiş çizgisinden
Düştüğüm bu kuyudan kurtulmak için tek bir yol.
Günahın en asali ihanet, hakkımı ver gideyim.
Bu bir intikam değil. Bu hak etmiş birine verilmesi gereken bir ceza.
Zorda sükunet, sarılır donarım.
Gecikmiş bir ceza.
Bu cinayet
Ama bu gerçekleştiğinde
ihanet, hakkımı
bir daha kimse Maraş'ta göremeyecek.
son kozum olsun sükunet, kendime sarılır.
Belki bir daha konuşamayız. Bir daha karşılaşamayız. Şunu bilmeni istiyorum ki ben seni çok sevdim Mahur. Her halimle, her halinle sevdim.
Ya, ya, fonksiyonlarını kaybeden işçiler görevlerinden çekmekte saf dışı.
Eğer bizi ayıracak bir ölüm varsa
Birdenbire karanlık beklentiler üzerine stresten
ben bu gece ona gidiyorum.
Ayaklarımızın altı marazlı. Ne iş bu falaka ne da? Herkesin umudu bir çıkar.
Mahur çok güzel birisi.
Bilmezken Rabba afsa seceren bulmasın kanayan yaraya merhem.
Anası ve tanısı bende hep saklı kalacak.
Rahatça yapılarsa problem. Alınabilecek en basit önlem. Paranoyak Bir denklem, kırılıp onu bir eklem. Denge bozuldu Tırnak ayrı gayrı olamaz etten.
Elveda bayan.
Resimlerinizi çeker haldeyim, kurduğum çitin önünden. Sizleri deşmekle körelen bıçaklara bir bakın dengelen. Çıkar lan maskeni, göster bana gerçek yüzünü. Anlatılanlar göreceklerimin somut ipucu çözdüğüm. Bile bile ladesiyle mimik, güvene şantaj. Kimlik kayıplarınızı gazete ilanı yapın. Somutlaşın, kaybettiklerimin hesabını kalbimden çekin. Bildiğim kadarıyla limitsizim, depresyonlardayım. Gözyaşlarımla boğulacaksın, farkmazlardasın. Uçurumun önünde ölüme kafa tutarcasına sarkmaktayım. İfadelerinizi takmaktayım. Yabani yamyamlar tarafından yabana atılmak.
Efendim?
Selametle. Bu cinayet günahın en asali ihanet.
Neredesin sen?
Hakkımı
Gidiyorum.
son kozum olsun zorda sükunet.
Nereye gidiyorsun?
Kendime sarılırım.
Nereye gittiğimin ne önemi var bayan? Benimle görüşmek istemedikten sonra nereye gittiğimin ne önemi var?
Son kozum olsun zorda sükunet.
Görüşmek istemediğim, ölmeni istediğim anlamına gelmiyor.
Seninle görüşemeyeceksem benim için ölüm anlamına gelir.
Celal gitme. Nereye gidiyorsan gitme.
Artık çok geç. Bu işin bitmesi gerekiyor. Sevdiklerim zarar görüyor Mahur. Eğer onları koruyamayacaksan bu meseleyi kökten halletmem gerek.
Celal gitme dedim.
Artık geri dönemem.
O zaman son bir kez görüşelim. Son bir kez konuşalım. Bak. Sen her kim olursan ol. Kalbinin en derininde beni sevdiğini biliyorum ben. Ne olur bunun da yalan olduğunu söyleme bana.
Tabii ki yalan değil.
O zaman ne olur atacağım konuma gel.